Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucu lideri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. kuruluş yıl dönümünü yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle Alanya'da binlerce vatandaş bu yıl evlerinde kutladı. İletişim Başkanlığı vatandaşların saat 21'de balkonlarında ve pencerelerinde İstiklal Marşı okuması için çağrıda bulunmuştu. Sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle evlerinde kalan Alanyalılar saat 21'i gösterdiğinde Türk bayraklarıyla süsledikleri balkon ve pencerelerine çıkarak hep bir ağızdan İstiklal Marşı'nı okudu.
Milletimin yıldızıdır parlayacak.
Kutlamaya balkonlarından meşaleler yakarak ve müzik çalarak katılan vatandaşlar ellerine aldıkları Türk bayrağını coşkuyla salladı.